E, merhaba arkadaşlar. E, bugünkü son videom. E, Nea Smirni'deyim. Burası e, seksen yedi metrekare, üçüncü kat, e, süper durumda burası. Burası e, balkonu. Biraz balkondan bakalım. Yeşil Nea Smirni. E, ilk gece videom bu. E, hiç bu kadar geçe kalmamıştım. E, güvenlik kapısı var, alarmı var, alüminyum e, doğramaları var. E, tenteler ve e, güneş. E, güneşle ısınan e, termosifonu var. E, merkezi petrol, merkezi ısıtma petrol. E, mobilyalı veriliyor. Şu anda ve e, e, mobilyaların içinde e, buzdolabı ve fırın da var. E, burası e, Asos, yani e, Nea Smirni'de bir koruluk var. E, çok yeşil bir alan, alan. İnsanlar e, burada e, jimnastik yapıyor. Burası banyomuz. Biraz kapıyı açayım. Gözükmeden. Burası bir oda. E, bu arada e, şu kitabı okumanızı tavsiye ederim. E, YouTube'da da e, bu adamın e, e, videoları var. E, eğer e, pazarlık etmeyi öğrenmek istiyorsanız e, başlangıç kitabı budur. E, arka tarafa bakan bir balkon. Gece olduğu için hiçbir şey gözükmüyor. E, bir dakika. Bir dakika. Heh. E, fiyat iki yüz yirmi bin euro. E, üçüncü kat. seksen yedi metrekare. Şimdi mutfağı görelim. Mutfak e, gayet başarılı ve e, yeni. E, çok kolay kiralanabilecek bir daire burası. E, bugünlük videolara son. Artık e, eve gidip e, akşam yemeğimi yemek istiyorum. Alarmı da göstereyim en son. Güvenlik kapısı. Ee, dediğim gibi videolarımız devam edecek. Ee, şu dönem e, çok yoğun bir dönemdeyiz. Ee, müşterilerimizden hoşgörü rica ediyoruz. Ee, kendinize iyi bakın. Ee, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.